Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamu Aleyküm. Bugün namazımızı hangi şekilde kılmamız gerektiğini ele alacağız. Öncelikle dört mezhepten hangisini taklit ediyorsanız o şekilde kılmaya devam ediniz. Namaz kılında şekil değişiklikleri işin tuzu biberidir. Tabiri caizse bizler kılınış şekli itibariyle en muteber olanı anlatmaya çalışacağız. Abdestli bir şekilde üzerinde necaset olmayan elbisemle temiz bir yere geçerim. Bu arada elbisemdeki toz ve toprak necaset değildir. Üstünde namaz kılacağınız yer temiz bir beton veya üstünde resim olmayan bir gazete ya da halı olabilir. İlla seccade olmasına gerek yok. Bir de namaz kılarken biri önünüzden geçtiğinde namazınız bozulmasın diye önünüze bir sütre koymayı ihmal etmeyiniz. Bu bir yastık, sandalye veya başka herhangi bir şey olabilir. Hiçbir şey bulamıyorsanız elinizle bir çizgi çizerek sütreyi kendi kendinize yapabilirsiniz. Artık namaz kılmaya hazırız. Evvela kalpten bir şekilde namaza niyet ederim. Biliyorsunuz ki niyet Kur_an okumak veya zikir yapmak gibi dilin ameli değildir. İhlas ve takva gibi kalbin amelidir. Bu yüzden ağzım kapalı bir şekilde kalbimden kılacağım namazı içimden geçiririm. Parmaklarım birleşik olarak uzunluğu omuzlarımın hizasına gelecek şekilde, gözlerim secde yerine bakacak şekilde Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri getiririm. Burada elinizin kaldırış hizasının nasıl olduğu çok önemli değildir. Sağ elimi sol elimin ve kolumun üzerine koyarak iki elimi de göğsümün üzerine koyarım. Sonra Fatiha suresi ve Kur_an-ı Kerim'den kolayıma gelen bir sure veya birkaç ayet okurum. Ellerimi omuz hizasına kadar kaldırır, tekbir getirir ve rükûya giderim. Başım ve sırtım eşit ve parmaklarım ayrı olacak şekilde her iki dizimi kavrarım. Sonra 3 defa Subhane Rabbiyal Azim derim. Sonra rükûdan kalkarak ellerimi omuz hizasına kadar kaldırır ve kalkarken de Semiyallahu limen hamide derim. Rükûdan tam kalktığımda ise Rabbena ve lekel hamd derim veya Rabbena lekel hamd hamden kesiren tayyiben mübareken fih derim. Sonra elimi kaldırmadan tekbir getiririm ve secdeye giderim. Dikkat edilirse rükûya giderken ve rükûdan sonra elleri bir kere kaldırmak yeterlidir. Bir de secdeye giderken elleri kaldırmaya yeniden gerek yok. Direkt tekbir getirin ve secdeye gidin. Alnım, burnum, elim, dizim ve ayak parmaklarımla secdeye giderim. El ve ayak parmaklarımı kıbleye yöneltir ve sonra 3 defa Subhane Rabbiyel A'la derim. Sonra Allahu Ekber diyerek secdeden kalkarım. İki secde arasında otururken Rabbi gfirli, Rabbi gfirli derim. Daha sonra ikinci secdeyi yapar ve birinci secdede yaptığım şeylerin aynısını ikinci secdede de yaparım. Bu arada şunu unutmayın. Birinci rekattan ikinci rekata kalkarken ve üçüncü rekattan dördüncü rekata kalkarken bir saniye de olsa oturun, öyle kalkın. Yani direkt ayağa kalkmayın. Bu arada bir saniye de olsa oturmak unutulmuş bir sünnettir. Evet, devam edelim. Allahu Ekber diyerek ikinci rekata kalkarım ve birinci rekatta yapılanların aynısını, yani Fatiha ve sure okuma, rükû yapma, rükûdan kalkma, secde etme ve bu yerlerde yaptığım zikirlerin aynısını yaparım.
İkinci rekatı da tamamladıktan sonra birinci teşehhüde oturur, tahiyyatı okurum. Yani Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Tahiyyata oturduğumda sol ayağımı yatırarak üstüne otururum. Sağ ayağımın parmakları da dik ve kıbleye dönük olur. Ama bunda zorlanan olursa nasıl kolayına gelirse öyle otursun. Bunda hiçbir problem yoktur. Ayrıca tahiyyata otururken sağ elimin şehadet parmağının hep dik olması gerekir. Eğer kıldığım namaz 3 veya 4 rekatsa birinci tahiyyat oturuşundan sonra tekrar kıyama kalkar ve geçen iki rekatta yaptıklarımın aynısını kalan rekatlarda da yaparım. Lakin 3. ve 4. rekatlarda kıyamdayken yalnızca Fatiha suresi okunur. Velhasıl son rekatta son tahiyyat için aynı şekilde otururum ve ettehiyyatı okurum. Sonra salli bariki okurum. Yani şöyle: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bundan sonra isteyenler Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar diyebilir. Bütün bunları okurken sağ elimizin şehadet parmağının hep dik durması gerektiğini unutmuyoruz. Bunların hiçbirini bilmiyorsanız da sadece ettehiyyatı okusanız da olur. Daha sonra her iki tarafa da boynunuzu iyice çevirerek Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek selam veriyoruz ve namazı bitiriyoruz. Cemaatle kılıyorsak imam diğer tarafa selam vermeden biz selam vermiyoruz. İşte namaz kılmayı anlattık. Allah hepimizi namazından lezzet alan mümin kullarından eylesin. Amin.